Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar 2004 matematik olimpiyatlarında çıkmış bir soruyu arkadaşlar çözeceğiz. Bu soruyu arkadaşlar sormaktaki nedenim hem TYT tarzında bir soru hem de AYT'de arkadaşlar bu sene biliyorsunuz 12 tane TYT'den soru gelecek. Ve bu soru arkadaşlar içinde birçok kazanım barındırıyor. İçinde hem basamak kavramı hem bölünebilme hem de asal çarpanlar şartları var. O yüzden kuralları, konuları var. O yüzden ben bu soruyu sormak istedim arkadaşlar. Hocam bu soru yeni nesil değil diyebilirsiniz. Arkadaşlar soru yeni nesile çevrilebilecek bir soru. Birazdan konuşalım istiyorsanız. Önce soruya bakmak istersek arkadaşlar. I, O, P, T, Y harfleri rakamlardan oluşmuş arkadaşlar. Top şeklinde 3 basamaklı bir sayı varmış ve bu sayının karesi i top dediğimiz 6 basamaklı bir sayı olmuş. Y eksi i kaçtır diye sorulmuş. Soru şu aslında arkadaşlar. 3 basamaklı bir sayı var. Bakın yeni nesile çeviriyorum soruyu. 3 basamaklı bir sayı öğrenci yazıyor. Bunun karesini aldığı vakit sayının 6 basamaklı çıktığını ve sayının son 3 rakamının ilk yazdığı sayı olduğunu görüyor. Ayrıca sayının binler basamağıyla yüz binler basamağının da aynı olduğunu görüyor. O halde işte y eksi i kaçtır gibi bir soru sorulabilir arkadaşlar. Bakınız yani çok yeni nesil dışı bir şey değil. Şimdi soruya başlamak istersek arkadaşlar nereden başlayacağız? Öncelikle şu i toptan başlayalım arkadaşlar. İ top dediğimiz şey 6 basamaklı bir sayı. Bu sayı arkadaşlar aslında şu 3 basamaklı, şu 6 basamaklı i 0 0 0 sayısıyla top sayısının toplanmasıyla oluşmaz mı arkadaşlar? Oluşur. İ top olur bu. Bu durumda ben buna 1000 çarpı i diyebilirim. O zaman i top dediğimiz şey 1000 çarpı i artı top 3 basamaklı sayısı. Bu tarafta top sayısının karesi var. Burada işte top yazmış, i top yazmış TÜBİTAK. Yani bu sorunun orijinali bende değil. O yüzden biraz bana da komik geldi ama yapacak bir şey yok. Şimdi topu karşıya attık arkadaşlar. Ne oldu? Topun karesinden top çıktı arkadaşlar. Bu top parantezini alırsak arkadaşlar ne çıkıyor? Top 3 basamaklı sayısı eksi 1 çıkıyor, eşittir 1000 çarpı i. Arkadaşlar şimdi burada yorum yapalım. Bu iki sayı ardışık. Biri tek, biri çift olacak. Hocam 1000'i ayıralım o zaman. 1000 10'un kübü demek. Yani 2'nin kübü çarpı 5'in kübü demek. Arkadaşlar madem bu çarpanın içinde 1000 çıkacak. Demek ki bu 2'nin kübü ve 5'in kübünü parçalayacağım. Peki hocam bu 2'nin kübünün bir kısmı burada bir kısmı burada olabilir mi? Sayının biri tekti arkadaşlar, biri çiftti. Çift olan da 2 olacak ama tek olan da 2 olamaz. Demek ki bu 2'nin kübü arkadaşlar komple bir ya bu sayıya gidecek arkadaşlar ya bu sayıya gidecek. İkisinden birisi. Peki 5'in kübü ne yapacak? 5'in kübü de arkadaşlar bu iki sayının arasındaki fark 1 olduğu için ikisi de 5'in katı olamaz. O yüzden bu da parçalanamaz. Bu da ne yapacak? Ya buna gidecek ya komple buna gidecek. İkisi aynı anda bir sayıya gidemez arkadaşlar. Çünkü 1000 yapar. 3 basamaklı olması lazım. Demek ki biri ilk sayıya gidecek, biri diğer sayıya gidecek. O zaman şuradan şu yorum yapabilirim. 5'in kübü arkadaşlar 125 yapar. 2'nin kübü 8 yapar. Demek ki sayılardan birisi 125'in katı, birisi 8'in katı olmalı. Buradan çıksak kolaydır. Bakın daha kolay olur. Şimdi 125'in katlarını yazacağım ama çift katlarını yazmama gerek yok. Çünkü sayıda 2'nin olmadığını biliyorum. O zaman 125'in arkadaşlar katlarını gelin şuraya yazalım. Tek katlarını yazalım. 125, 3 katı 375, 5 katı 625 ve 7 katı yanılmıyorsam 875 yapıyor arkadaşlar. Şimdi sayılardan biri bu olacak. Peki diğer sayı ne olacak? Bunun bir eksiği olabilir ya da bunun bir fazlası olabilir arkadaşlar. Şimdi 4 tane ihtimal var. Sayılardan biri 125'in tek katı oldu. Birisi de 8'in katı olacaktı. Bakın 126 8'in katı mı? 8'e bölünme kuralı arkadaşlar. Son 3 rakamı 8'e bölünecekti. Zaten 3 basamaklı sayı arkadaşlar. Burada artık biraz 8'e bölünmeyle alakalı hızlı bölmeleri bilmeniz lazım. 8 çarpı 15 120 yapar. 128 yapar arkadaşlar. Bunların ikisi de 8'in katı değil. Bu ihtimal gitti arkadaşlar. 800 8'in katıdır. 80 de 8'in katıdır. 880, 872 olsa olurdu. Bu da olmadı arkadaşlar. 376 arkadaşlar 8'in katı olması lazım. Evet, 8'in katı. 320 artı 56'dan bulabilirsiniz. Bu olmaz. Burada da arkadaşlar bu olmaz. 624 8'in katı arkadaşlar. O halde iki ihtimal var. Sayılardan biri 376, biri 375 olabilir ya da biri 625, biri 624 olabilir. Şimdi ilk ihtimale bakalım. 376 olsa sayının birisi, biri de 375 olsa arkadaşlar bu iki sayıyı çarpıp sonucu bulabilirim arkadaşlar. Ama ben çarpmak istemiyorum arkadaşlar. 375, 125 çarpı 3 demek. 376 arkadaşlar 8'e bölersem 8 çarpı 47 yapıyor yanılmıyorsam. Şu ikisini çarpma arkadaşlar 1000 yapıyor. Şu ikisini çarpma arkadaşlar 141 yapıyor. Bakınız zaten ben ne arıyordum? 1000 çarpı i formatında arıyordum. Bakın bu i formatında olabilir mi? Bakınız 1 ve 1 var. İkisi aynı. Demek ki bu olabilir arkadaşlar. Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal arkadaşlar 625 ile 624'ü çarpacağız. 625, 125 çarpı 5 demek. 624 arkadaşlar 8 çarpı 624'ü bölersek 8'e 7 kere 8 56. 64'te 8, 8 kere 78 yaptı arkadaşlar. O zaman şu ikisi arkadaşlar 1000 yaptı. 78 ile 5 çarparsak 390 yapıyor. 390 iyi formatında bir sayı değil arkadaşlar. O yüzden bu ihtimal yok. Tek bir ihtimal kaldı. Demek ki arkadaşlar bizim top dediğimiz sayı arkadaşlar 376 olmalıymış. Karesini alınca da arkadaşlar 141.376 geliyormuş. Yani y'miz 4, i'miz 1'miş arkadaşlar. Farkı da 3 yaparmış diyebilirim. Arkadaşlar ben çok beğendim soruyu. Umarım faydası olmuştur size de, faydası olur. Bizim burada derdimiz bakış açısı kazanmanız. Mesela ben birçok AYT, TYT sorusu arkadaşlar olimpiyat sorularıyla uğraştığım için çok daha rahat görüyorum. İnşallah bu bakış açısını siz de kazanırsınız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.